Evet arkadaşlar, bugün e, geçen sonki dersimizde Scratch ile ilgili bazı menüleri göstermiştik. Bugün artık Scratch'te hareket menüsünü kullanıp oradan yeni bir kod yazacağız. İlk defa kodlarımızı bugün yazmaya başlayacağız. Önce Scratch programımızı açıyoruz. Scratch programını açtık arkadaşlar. Şimdi bugün <clears throat> geçen haftadan artık e, devam ediyoruz. Geçen programımızdan devam ediyoruz. Şimdi kedimizi alacağız. Kedimizi önce bir ortadan kaldıralım. Başka bir kukla eklemek istiyorum ben. Kütüphaneden bir tane kukla eklemek istiyorum. Mesela atıyorum bir tane basketbol topu ekleyeceğim. Basketbol topunu ekledikten sonra bir de sahneye bir dekor ekleyelim. Sahneye dekor eklemek için biliyorsunuz sahne kısmından şuradan sahne dekorunu seç diyorum. Sahne dekorunu basket topu eklediğim için bir tane basket sahası olsun. Sporlarla ilgili kısımdan bir tane basket sahası ekleyelim. Geldi. Şimdi topumuzu aldık. Topumuz burada. Şimdi topumuza sahne içerisinde hareket ettireceğiz. Ee, topumuzu sahne içerisinde hareket ettirmek için önce bir defa programın nasıl başlaması gerektiğine karar vermeniz gerekiyor. Yani yeşil bayrağı basarken mi başlayacak, yoksa top herhangi bir tuşa basınca mı başlayacak, veya sizin istediğiniz eğer bir başlama tarzı varsa o şekilde biz ilk başta yeşil bayrakla başlatalım. Kırmızı tuşla durduralım. Şimdi yeşil bayrağı basıldığında başladığımızda olaylar kısmından gireceğiz. Yeşil bayrağı tıklandığında bunu koyuyoruz. Şimdi topun hareketi sahne içerisinde sürekli olacaksa eğer, yani bir kere değil, bu yeşil bayrağı basıldığında top sürekli hareket edecekse eğer, biz bunu sürekli kontrolünü koymamız lazım. Sürekli tekrarla dememiz lazım. Bakın puzzle gibi birbirine ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapıştırıyoruz kodları. Baştan itibaren aşağı doğru çalışmaya başlıyor kodlar. Sürekli tekrarlayacak olan şey ne? Onu bu içine yazacağız. Buranın içine, içerisine yazacağız. Top sahne içerisinde bir yerden bir yere gitmesini istiyorsanız eğer, topun bir defa adım gitmesi lazım. Yani topun mutlaka belli bir adım gitmesi lazım. Eğer siz bu yeşil bayrağı bastığınızda top sahne içerisinde sürekli on adım gider ama sahne içerisinde gittiği zaman şurada kaybolmaya başlar ve top bir daha gelmez. Ne yapmamız lazım? Topun kenara gittiği zaman geri dönmesi lazım. Yani her kenara gittiğinde top geri dönecek ve sürekli bu te- hareketi tekrarlayacak. Onu da alıp yine hareket konumu içerisinde kenara geldiysen sektir diye bir ibare var. Kenara geldiysen sektir. Yani top kenara geldiği zaman ne yapacak arkadaşlar? Sekecek. Bir daha tekrar tekrar aynı hareketi yapmaya devam edecek. Yeşil bayrağı tıklıyorum. Hareketi görelim. Bakın. Topun hareketi ne oldu? Git gel şeklinde oldu. Şimdi bunu durduruyorum.
Topun hareketini daha hızlı yapmak istiyorum. Topun hareketini daha hızlı yapmak için arkadaşlar adım sayısını arttırmanız lazım. Diyelim ben bunu otuz adıma çıkardım. otuz adıma çıkardım ve tekrar çalıştırdım. Bakın topun hareketi ne oldu? Daha hızlı oldu. Bunu durduruyorum. Topun hareketini yavaşlatmak istiyorum. beş adıma düşürdüm. beş adıma düşürürseniz top daha yavaş bir şekilde ne yapar? Gider, gelir. Şimdi topun orijinalini diyelim ki on beş adım yaptım. Ortasını bulalım. Bir de topun büyüklüğünü diyelim ki bu topun büyüklüğü, orijinal büyüklüğü yüzde yüzdür. Ben bunu yüzde elli, yüz elliye çıkartmak istiyorum. Enter'layınca topun büyüklüğü ne oldu arkadaşlar? Arttı. Şimdi topun büyüklüğü arttı. Bir de öyle deneyelim bakalım. Evet, bu şekilde topun büyüklüğü arttı. Şimdi topun yönünü değiştirmek istiyorum. Topun yönü nasıl değişir? Yani top bu şekilde gidip gelmesin. Şu şekilde gidip gelmesin. Top sahne içerisinde rastgele bir yerlere gitsin gelsin. Topun yönünü buradan değiştiriyorum arkadaşlar. Topun ok işareti topun hangi yöne doğru gideceğini gösterir. Ben bu topu şu şekilde yönünü bu tarafa doğru ayarlıyorum. Top buralara çarpacak. Ona göre kendi hareketini belirleyecek. Yeşil bayrağa basıyorum. Bakın top sahne içerisinde belli bir hareketi rastgele olarak ne yapıyor arkadaşlar? Yapıyor. Bunun hareketini değiştiriyorum. Şöyle yön kısmına tıkladım. Şöyle aşağı doğru yaptım. Şöyle bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Topun hareket yönünü değiştirdik. Bakın topun hareketi ne yapıyor arkadaşlar? Değişiyor. Şimdi bu dersimizde arkadaşlar hareket bloğundan adım git ve kenara geldiysen sektiri gösterdim. Diğer dersimizde yine diğer bloklara doğru hareketimizi devam ettireceğiz. Şimdilik görüşmek dileğiyle.